Bazı çocuklar dondurmayı sever, bazıları çikolatayı. Ama bizim tatlı bir arkadaşlarımızın tatlı mı tatlı bir kızı var. O tam bir lahmacun delisi. Hem de öyle böyle değil. Kendi dilinde ona lahmaç bile diyor. Daha 4 yaşında ama şimdiden favori yemeği belli. Geçenlerde eşimi arayıp "Can amca, beni lahmaç yemeye götürür müsün?" dedi. Biz de tabii bu tatlı isteğe kayıtsız kalamadık. Bugün onun doğum günü. Ve biz de düşündük ki ona sürprizli bir lahmaç getirmezsek olmazdı. Ama bu sefer biraz farklı. Keçeden minik minik lahmacunlar hazırladım onun için. Ona özel bir lahmaç kolyesi, bir lahmaç tacı ve hatta bir lahmaç bilekliği yaptım. Şimdi bakalım gerçek lahmacun mu daha çok sevilir yoksa bu keçe sürprizli olanlar mı? Doğum günün kutlu olsun küçük lahmaç kraliçesi. Umarım gönlünden hep geçen her şey seninle birlikte gerçekleşir.